Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Shark Bite oynayacağız. Hep oyunun başlamasına son üç saniye kaldı. iki bir. Arkadaşlar oyuna başlamadan önce kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Ben koysam
Tek bir kişi kalmış. Köpek balığından kaçıyoruz oyunda. Tekneler seçeceğiz birazdan.
Ben bir giderken idare edecek.
Öyle bir oyun. Şöyle deniz var. Biri köpek balığı seçiliyor ve bizi yakalamaya çalışıyor. Sesim duyulmuyor, birazcık bağırmak zorunda kalıyorum.
bir şokta olmasın.
Şimdi oyuna başlıyoruz. İlk olarak tekne seçeceğiz. Şimdi köpek balığını seçiyorlar. Biz çıkacak mıyız bakalım.
Yapmıştım ya ben içine.
Biz çıkmadık. Biz hangi tekneyi seçsek?
Bir
Biz bu tekneyi seçelim. Yılbaşına özel bir tekne.
yüz yirmi otuz üç otuz veya sıfır sıfır
Elimden gelene kadar uzun zamandır video atmıyorum.
Bak kutuların yanlardan
Bir koltuk kalsa yanında öylesine
Biriyle birlikte gideceğiz. Tamam.
koltuğu kaldı
Bu bat ile gideceğiz. Silahlarımız var. Köpek balığını öldürmeye çalışıyoruz. Onu da ben size söyleyeyim.
başka
Tamam. Arkadaşlar.
Koltuk sırasıysa
Kim sürecek? Ben ateş edeceğim. Şöyle ateş edebiliyoruz. Mermimizi.
ya
Köpek balığı geliyor. Geliyor.
palet palet.
veya koltuğu hiç
İşte köpek balığına yakalanmamaya çalışacağız. Köpek balığından uzak olmaya çalışacağız. Oyunun sesini kısıyorum. Çünkü videoları izliyorum. Hiç sesi duyulmuyor. Yenisini çekmek zorunda kalıyorum. Köpek balığı şurada arkamızda. Sıkıyorum şu an. Oo. Kaçmamız lazım. Çok fena. Of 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 bas. Mermi mermi. Tamam, mermimizi de fullledik. Allah'tan mermimizi de fulleniyormuş. Yoksa hayvan yerdik. O mermi de az ya.
Şimdi iki tane hesap
Arkadaşım şu an köpek balığı alttan bir çıkacak, bizi bir yiyecek.
öyle bin lira borcum var.
Hayır hayır, o tarafa doğru gitme, yiyecek bize. Hayır hayır, orada. Görüyorsunuz köpek balığı şurada, sıkıyorum.
Beş katı tabii
Sıktım bayağı bir. beş altı kere falan. Sıkıyorum şu an. Bayağı bir canı götürdüm, bayağı bir sıktım çünkü.
He?
Denizin altına dalması bizim için kötü oldu.
O kart bana vermesin.
De üstüne çıkarsa vururuz.
Biliyor musun?
Bu bat. Gerçekten şu an çok kötü oluruz arkadaşım.
Hesabı
Bat ben bir süreyim. Süreyim, otur. Otur be.
sana belki banka yapmam lazım.
Önümüzde bir gemi var. Gel gel muhabbet gel gel. Muhabbet edelim.
E sonra zaten kodunu istedi.
Ya bu da çok kıpır kıpır ya.
Nerede yazdım?
İşte onu da girmiştim ben. Onu da gir diyorlardı. Getiremedim de. Onu da gir diyorlardı. Yapmadım. Hani geçen gün yapacaktık ya.
Arkadaşlar kardeşim de gelecek, köpek balığına yakalanacağız.
Sen neden?
Kaç kaç.
Bilmiyorum ki, olabilir.
Kaç kaç. Köpek balığı orada.
Sizin odanın televizyonu
Kardeşimle aynı şeye geçeceğiz arkadaşlar. Ama şu an kardeşim de gelecek. Arkadaşlar en başta gelse daha iyi olurdu. Ama olsun. Şimdi kaçıyoruz arkadaşlar. Köpek balığı yakınlarda olabilir. Bilmiyorum, denizin altında, altından çıkıp bizi alabilir. Bütün oyun boyu dayanırsak çok güzel.
Kartal! Kartal! Kartal!
Bir tekneyi ters çevirmiş köpek balığı.
seksen saniyeye kaldı. Köpek balığını izleyeceğim.
Kardeş.
Heh.
Arkadaşlar kardeşim geldi şimdi. Aynı köpek balığı izlerler de benim peşimde mi?
Beyaz teknenin orada.
Arkadaşlar mi?
Büyük değil. Ters dönmüş.
Hayır gördüm. Kaçmam lazım arkadaşlar. Çok yakında şu an. Hayat.
Kardeş geliyor. Şunun peşinde. Hop onu gömçürttü.
Ben şu ben yılbaşı teknesiyim.
Yavaş teknesi tam
Geliyorum şu an. Yakın mı?
sanmıyorum.
Ay yakın yakın. Kuyruğunu gördüm. Tarafa doğru kaçmam lazım.
Evet.
Arkadaşlar sürme, sürmek zor yani. Lan köpek balığı sürekli diyorum geri geri. Ya ben sürme yeteneğim yok. Allah dokuz sekiz yedi. Tabii benim ölmem gerek.
Arkanda bir tane arkadaşım var mı?
iki bir sıfır. Vardı ama o çok kıpır kıpır olduğu için düştü. Yes. Hayatta kalmayı başardık arkadaşlar.
Kardeş arkadaş olalım.
Tamam arkadaş olacağız arkadaşlar kardeşimle. Birazcık bağır kardeş.
Tamam.
<coughs> Üç kişi kalmış zaten.
Sen kalmışsın. Bir de Emir.
Ahmet Bağ
Ahmet Bağ.
kalmış.
Hadi istek at bana.
Kardeşimin karakterini göstereceğim.
İstek at.
Oğlum istek daha atamıyorum ya. Bak kardeşim şu Kartal iki Kuzey. Ya da Kartal bir iki üç Kuzey. <laughs> Bak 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 bak. Foy foy.
Kardeş oyun başladı ya.
Oğlum bak şey seçiyoruz daha ya. Bu da hiç bilmiyor ya. Sanki ilk kez oynuyormuşuz gibi. Lucas Roblox. Invite.
Ka- tamam. Join. Tamam.
Tamam dur seçiyorum, seçtim. Yılbaşını seçtim. Ve bu yılbaşı çok zor sürünüyor. Şunu seç. Şu an benle Joyce değil mi?
Üç kişi. Üç kişi olalım mı?
Hayır. Sen olduğun yere gidersin. Atlarımız çok benziyor gerçekten.
Baksana.
Hayır, atlarımız çok benziyor. Tamam şimdi geçiyoruz. Ha, sen sürmeyi biliyor musun? Aa dur düşecektim.
Çok iyi bilmiyorum.
O zaman ben süreceğim. Sürüyorum.
Vurmayı da iyi bilmiyorum.
Oğlum sen hiçbir şey bilmiyorsun o zaman. Köpek balığı çıkacak o taraflara.
Çıktı. Oha her yeri ayrı.
Oha yuh. Tarafa doğru gitsek. O ben de hiç süremiyorum ya. Sen sürsene bir deneyelim. Ha? Oğlum sen sür. Ha, tamam. Sen güzel sürersin. Sen iyi sürüyorsun.
Şuradan çıkalım bir.
Ben bu ben böyle bile yapamıyorum kardeş. Ben düm, dümdüz yolda gidemiyorum. Çok o taraflara gitme istiyorsan. Kardeş. Çünkü köpek balığı normalde orada oluyor. Sürmek zor değil mi? Sürmek arkadaşlar çok zor ya. İstediğin yere götüremiyorsun. Dere dere bilmişim. Dere. Ka videonun eğlencesi kalmıyor.
O ben
Dümdüz git işte. Köpek balığı alttan bir çıkarmış.
<laughs> biz havaya. <laughs>
Ama yine yaşa bizi öldürmesi gerekiyor. Yine yaşarız.
Yüze yüze kare.
Sizi unuttuk sabah.
Allah kara.
Kara, kara, kara üstüne ise köpek balığı oraya giderse ölür. Köpek balığının canı bitince de bitiyor oyun arkadaşlar. Bizim böyle bir avantajımız da var. Ama çok az kaldı zaten köpek balığının canı. Gördün mü sıkacak mı kardeşim? Köpek balıkla apayrı yerlerde geziyor. O yüzden iyi. Diğerleri öldürsün. <laughs>
Hop. Kapı.
Videonun altına yazın arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz Roblox serisini bayağı bir ondan şey yapacağım.
Kazandık. Arkadaşlar benim de ikinci Roblox serim geldi. Beni de takip etmeyi unutmayın. Bir tane parkur yapmıştım. Kardeşim ona girdiği gibi bitirdi. Ben de girdiğim gibi bitirdim. O kadar kısaydı ki. O yüzden baş, başka bir şey oynayacağız.
O gir ben sende ben ondan daha hızlı bitirdim arkadaşlar.
Baldi parkurunu daha hızlı bitirdi ama hep düştüm ben orada.
<laughs> Ben hiç çok az düştüm.
Asilikler oldu biraz.
Bende ne oluyordu? Teyzem oha.
İnşallah köpek balığı ben seçilmem. Giderim yanından bana. Zaten yan yana oturuyoruz.
<laughs> Aa ben seçildim.
Hı hı. Bana da aynı şey ya. Kuzey.
Bakalım. <gasps> Git lan yanımdan. Arkadaşlar kardeşim köpek balığı. Yo ben oldum ben oldum ben.
Biliyorum.
Arkadaşlar köpek balığı olduk. Gerçekten çok sevindim. Size köpek balığı görüntüsünü de göstermek istiyordum çünkü.
Ben birileriyle arkadaşım. Şu gemiyi seçerim.
Nerede olduğunu söyle.
Tamam.
Gemilerimi öldüreyim onları. Şu an ekranda şeyler çıkıyor arkadaşlar. Ne için?
Sen zaten kötü oynarsın.
Ay gerçekten.
Lan tek başıma bok gibi gemideyim.
Yedik, yedim size oğlum. Yedim yedim. Gerçekten ama burada şey çok zor ya. Köpek balığı. Köpek balığı kartala geliyor bak şöyle. Tamam zor arkadaşlar. Çok zor zor üstüne çıkmak istemiyorum.
Bak benim gemimi göstereceğim ama benim gemim bir bayrak var, bir tane de tahtadan.
O mu? En düşük gemi.
Evet.
Arıyorum şu an arkadaşlar. Bilecek miyim? Şu an canımı kimse öldüremedi. Arıyorum bak çok güzel arkadaşlar. Köpek balığı görüntüsü.
Öğrendim ben.
Şöyle bir kovaya mı çıkayım? Aha! Gördüm bir tane gibi.
Benim gemim aldı mı?
Senin gibi. Senin geminin yanında mavi bir şey var mı?
Ne?
Geliyor köpek balığı.
Hayır.
Senin gemin.
Gelmedi.
O senin geminmiş.
Pislik köpek balığı. <laughs>
Yedim mi?
Yemedim.
Bu yerinde dursa her yerde kapkaranlık zaten şurada. Sonra şöyle sıkıyorlar. Bu bas bas. Aha bir tane yedim. <laughs> Bir tane yedim arkadaşlar, daha demin mavi şey. Kardeş bekle, seninkine de geliyorum.
Hayır.
Şimdi altından çıkacağım.
Ne oluyor lan?
Video çekeyim.
Şey video çekiyorlar.
Arkadaşlar dur ya, şurada bir tane var.
Daha Kardeş.
Gel bekle, gel gel. Öldürmeye geliyorum seni, gördüm.
Radyo, radyoyu da açtım. Ama birazdan radyo keyfim bitecek. Kardeş ben nasıl kaçtım söyleyeyim mi senden? E, gördüm sen mavi gemiyi alt ettin dedim ya. Onda bir gördüm, aa mavi gemi. <laughs> Aa, kardeşim de tek bir gemi aldı. Hayır.
Yo, iki gibi aldım ben.
Hayır.
Arkadaşlar hayır, iki gibi aldım.
Hayır benim
Senin gibi gördüm.
Aa kardeş.
Öldü.
Kardeş!
Yes!
Ya kardeş sen ağzınla böyle gözüme girdin.
Baby. <laughs>
O kadar.
Ya bak çok, şu an çok sevindim arkadaşlar. Hem köpek balığı olduğum için hem de size gösterebildiğim için. Her iki versiyonu da gösterebildim. Ben sandım kardeş.
İnsanlar, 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 insanlar.
Hepsini öldüremedim. Üç tane, üç tane gönderdim. Ama şu an göremiyorum ya.
Ben, ben olsam çok feci sıkıntıda olursunuz.
O şurada bir tane var. Facia oldu. Bir tane daha yedim. Beş tane diş geliyor yesi, yediğim zaman. Şurada bir tane gördüm.
Ama değil. İnsanlar, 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 da insanlar, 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 da insanlar, insanlar, insanlar.
Çok az canımı götürdüler. Birini aldım.
Benim gemim çok kötü olunca arkadaşım da benden vazgeçti. Ben hem gemi sürüyor hem silah sıktım rastgele. Bir de akşam olunca çok kötü oluyor.
Köpek balığı için daha kolay oluyor. Diğerleri köpek balığı göremiyor.
Bir de sim ka kapkara şey seçmişsin.
Hayır. Çünkü o vardı elimde.
Bandırma, bandırcız, bandırma.
Mermi sıkıyorlar. Mermi sıkıyorlar.
Oley! Kazanamadı ki, kazanamadı ki, kazanamadı ki, kazanamadı.
Kazanamadım ama ben bayağı bir kişi gönderdim. Gerçekten güzel oynadım.
Püf.
Yani ilk başta kardeşimi beş kişi kalmış ya. Bayağı bir kişiyi öldürmüş.
Bandırma, bandırcız, bandırma.
Kardeş yanıma gelebilirsin artık. Sıkıntı yok.
Ben korkuyorum. Gelmeyeceğim. Sen gidi hain köpek balığı.
Köpek balığı.
Sen hain misin?
<laughs>
Köpek balığı.
Arkadaşlar köpek balığı olmamın şerefine video ya bir like patlaması gelirse çok şey olur.
Kardeş peşinden geliyorum.
Bana yetişemez kimse. Kartal. <gasps> Oha, kardeşim çıktı arkadaşlar.
Badır bak. Badır çiz. Tadı demiştim.
Arkadaşlar ayvayı yedik biraz. Ben biriyle olacak olacağım şu aksiyon. Şu an ben biriyle olacağım. Aa, arkadaşımız var, güzel arkadaşlar. Siz de benim arkadaşlarımsınız ama yani şey, tekli arkadaşım diyorum. Allah da. Oha! Kardeş biz burada dört kişiyiz. <laughs> Gerçekten dört kişiyiz. Oha oğlum, biri iki kişi de tamam.
Ben daha yeni çıktım şeyden.
Biliyorum. Kardeş iki kişi de tamam. Roket atar var. Ay üç kişi de roket atar var kardeş. Birinde bozuka, üç iki kişi kardeş. Birinde bozuka, iki kişi de roket atar. Bende de şey var, keskin nişancı. İlk verilen silah yani. Vallahi biz çok iyiyiz. <clears throat> Dört kişiyiz. Birimizi alır. Bir gemiyi alırsan dört kişi almış oluyorsun.
Sizin gemi şu mu?
Mavi mi?
Sizin gemi hangi renk?
Sana ne ya? Yeşil.
Kardeş!
Hangi renk ki?
Sıkıyorlar.
Bozuka mı geldi sana?
Bana bir canımı götürdü ama ne geldi?
O bozukadır o zaman. Bizimkiler attı onu. <laughs>
Sizin gemi nasıl bir gemi?
Vallahi çok güzel. Yeşil renk. Dört kişili.
Ee,
Bir kişi atladı.
oğlum bana...
Kardeş bizden biri hediye atıyor. Biri bozuk atıyor.
Oğlum beni nasıl...
Şu an birini almaya çalışıyoruz gemiye. Bizim gemiden düştü o da. Geldi şimdi. Galiba bozuk atmış olabilir. Oğlum sen çok kötü gidiyorsun. Öleceksin. Bizim kaç şansına bozuk bazukalılar çıktı.
Oğlum ben köpek balığını kontrol et.
Keşke kardeşimize kralına da geçebilseydik. Gösterirdi o da size. Kazandık.
Oğlum bak kontrollerle yukarı aşağı yapıyorsun. Çok
Kazandık, bir kişi mi alabilir?
sıfır. Aa evet bir kişiye.
Bir kişiyi aldı, aferin sana. Bir
Ya kardeş bak bununla kontrol ettiriyorsun bak.
helal.
O işte beni çok zorluyor.
Kolaydı.
Hayır.
Kardeş millet diyorlar ki şu an içinde keriz ya.
Evet.
<laughs>
Oğlum da bilmiyorum ki.
Hop.
İlk kez oynuyorum.
Ne?
Şaka yaptım. Oyunu hiç sevmediğim için hiç oynamamıştım.
Hani hiç oynamadım.
Amin. Sen çıktın.
Ben mi?
Yok dedem.
Gerçekten.
O.
Yine ben çıkmışım ya. Çok ballıyız bu videoda arkadaşlar. Üç kere insan çıktık. İki kere köpek balığı çıktık. Şimdi benim bazukalılar benim ağzıma sıçacak. Ayvayı yedirsecek.
Bak küfür et.
Ayvayı yedirsecekler bana.
O iki kişiyiz.
O güzel benim için. Oğlum ben niye şey olunca akşam oluyor? Ben köpek balığı olunca. Çünkü siyah bir köpek balığıyım. Ben bunların hepsini avlarsam.
Senin canın çok az.
He, çok az kardeş. Başladım ben. Saydırmaya başlayacağım birazdan. Şöyle bir gemi...
Oğlum ben hiçbir şey göremiyorum.
Şöyle gemilere bir bakalım. Skora sıfır olur. Aha gemiler gördüm orada. Sizin gemi hangi renk? Söyle bakalım. Bizimki maviydi.
Sarı.
O sarı mavi. Oha biri bozuk atıyor.
O benim Twitter hesabımı istiyor. Ben istiyorum.
Twitter mı? Oğlum sen Twitter hesap. Oha! Lan kim sıktı denizin altına? Ben denizin dibindeyim şu an. Kim sıkıyor ya?
Şu an canı gidiyor mu?
Oğlum denizin dibine sıkmayın lan.
Ben sıkıyorum.
Biri daha da bazukayla vurdu. Bazuka bazuk nasıl vurabilirler ki? Çok kötü durumdayım ya. Oha. Ekranım kıpkırmızı. Ya sıkmayın lan denizin dibine.
Bir kişi öldürebilirdim.
Oha!
Ben sıkıyorum abi.
Ya sıkmayın ya. <laughs> Denizin dibine sıkıyorlar.
Ne yapalım, sen de ortaya çıkmadığın için. İnşallah ben gelirim. O arkadaş duruyor bizim gemiyi. Ya.
Ben öylesine denizin içine doğru.
Bir tane gemiyi aldım.
Hayır.
O gemi senin sizin miydi? Niye hayır dedin o zaman?
Gemi gitti diye bir tane. O kaç para biliyor musun sen?
Çok hızlı yüzmem lazım. Oha, bazuka sıkıyorlar.
Ne bozukası? Eren gitti. Eren. Şimdi ben tek başıma ne yapacağım? Bilmiyorum. Neredesin? İnşallah benim gemime gelmez.
Seninki beyaz mı? He he.
Ha Allah! Ya.
Hani beyaz değildi? Şu an
Ben videodan çıkıyorum.
kardeşim çıkıyormuş arkadaşlar videoda.
Çıkmayacağım ama.
Sabah oldu ya. Hayır. Hayır hayır hayır. Çok güzel. Yes yes yes. Şunları da bir saldırayım ben. Çağır. İki kişi aldım. Vostet.
Kardeş. Ben taşındım.
Ya! Arkadaşlar görüşürüz. <laughs> Bay bay. Kardeşimizi kaçtı. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.